Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte part e, bu Car Simulator'un part ikisini çekiyoruz bu arada, onu söyleyeyim. Şimdiden e, hemen kapıyı falan açalım. İnelim abi. Size kısaca bir arabalarımızı gösterelim. E, biliyorum e, oyunu yeni indirdiğimiz için pek fazla arabamız yok. İki arabamız var. Biri şöyle bir canavar, diğeri de şöyle bir külüstür <laughs> diyeyim mi ne diyeyim. Ama e, oyunun ilk başlarında o bize şey yaptı arkadaşlar. Bu araba bize e, yarenlik yaptı. Neyse. Hemen sözü şey yapmadan oyuna geçelim. Şimdi bugünkü planlamalarım şunlar. Görevlerimizi falan tamamlandıralım. Son görev falan tamamlayalım. Para falan toplayalım. Biraz kasalım oyunu. Sonra e, zaten planlamalarımızı falan yaptıktan sonra, yani para kazandıktan sonra bir araba falan daha alalım. Hatta alabilirsek bu videoda da para alabiliriz. Yani araba alabiliriz. Şimdi şöyle mi daha güzel arkadaşlar? Yoksa iç kamera mı? Pek fazla bilmiyorum ama. Bu arada bugün polis olalım. Hadi evet, bugün polis olalım. Polislere gidelim ve şunları yakalayalım. Drift modu açayım mı? Açtım. Drift modunu açtım. Evet, kapatalım. Gerek yok zaten. Takip. Başta on dokuz bin. Herhalde bunu bir beş altı el oynarsak olur. Arabamız şöyle bir canavar. Sanırım bu bizim arabanın tekeri şişik hali. Herhalde. Olay yerine gidelim. Aç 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 aç. Bas gaza. Bunun için asılmış bir bakalım. Ben polisim, istediğim yere çaka, çakarım. Bir dakika. Bildirimleri açma. Bir şey açma. Kasıyor oyun çünkü. Bir dakika. La iç kameradan çık.
Sağ ol. Ama şu üç kameradan çıkmamız lazım. Saldırganı durdur. Hemen. Saldırgan dur. E, durmadı işte. Ne kadar komiyim değil mi? Neyse bas gaza. La bu kaçta gidiyor lan bu araba karşımın önümdeki saldırgan denilen kişi. Lan nasıl çarpamadım ona? Oğlum araç uçtu lan. Oğlum. Sen deliysen ben has deliyim. Seni durdurmayı bilirim ben. Dur drift modu açma. Hadi. Ya bu ne? Abi ama haksızlık bu. Hadi. Oho. Yani bir adamı durduramıyorsan, bu araba böyle kontrolü gidemiyorsa polislikten çıksın yani. Oğlum. Bak. Ben Aha Luna Park falan da girmiş oyuna ama inceleyemeyeceğiz ya. otuz saniyemiz kaldı. Oo, oo. Bir dakika abicim, bir dakika bas gaza. üç kilometre gitti ya. Biri bana diyor ki diyor. Aha geri geliyorum. Orada dönme gibi bir şey yaşıyor o. Bir dakika sakin sakin. Aha yakaladım. Sen benden kurtulabileceğini mi sandın? Senin terbiyesiz. Yakaladık arkadaşlar. Görevimiz başarılı oldu. Biz ama biz doyar mıyız? Doymayız tabii ki de. Hemen tekrardan gidelim ve polis olalım. otuz sekiz binimiz var. Bu garaj falan mı satın alsak acaba? Garajımız çünkü iki kişi olduğu, iki kişilik bir garaj olduğu için bence garaj satın alalım. Nasıl çok yavaş. Bir dakika, birazcık fazla gaza gelmiş olabilirim. Sakin dostum. Uy, drifte gel. Ama çakılmasaydık iyiydi. Şimdi hemen bir polis yerine tekrar gidelim.
Ama bu gerçekten de bir canavar arabası bence. Ne çok yavaş ya, ben zaten hız yapmıyorum. Oo, arkamızda kaldı o. Sen biliyor musun ne yapacağız? Bas gaza. Hemen gidelim oraya. Biz şu anda boş boş yani geziyoruz. Öyle söyleyeyim. Hemen şöyle kestirmeleri kullanarak gidiyorum. Ki zaten kullanmama da gerek kalmadı, geldik. Ya gerek kal kalmış mıydı bilmiyorum işte. Bir dakika. Pil, Piligon mu? Başla. Atış yapacakmışız. Geri geri gel gel gel. Bir de bayağı fazla bir miktarda para verecekmiş bize. Bir dakika, aracı kapatalım. Bir de güzel müsait bir yere park edelim yani. Değil mi yani? Pardon, aç bunu. İnebilir miyim? Bir dakika ya, kapatmayı unuttum aracı. La kapan. Kapatalım aracımızı. Geri geri şöyle girelim içeri. Sanırım bunu alacağız. Evet. Nasıl ateş ediyorum? Ha, buradaymış. Oho. Bir dakika, benim ama ateş edeceğim yer çok şeyde. yirmi beş tane vurmalıyım. Olmadı. Hemen. Bu, bunlar basit arkadaşlar. Basit şeyler. Diyorum. Ve hemen ateş ediyorum. on bir. Hemen. Hemen hadi hadi. Hadi. altı bin T L kazandık. Hadi. sekiz saniye kaldı. Hadi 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 hadi, az kaldı. üç saniye kaldı.
Bu neydi yani? Görev başarısız oldu diyor. Paramı ver bari. Of. Bu neymiş? Pilgon mu? Tekrar yapacağım seni. Pilgon yap. Başla. Ya araca bin... Aracımı niye çalıştırıyorsun? Yani yarım saat zaten kapatana kadar canım çıkıyor. Boş ver. Kalsın orada. Zaten zamanımızı boşuna şey yaptık. Hadi bu, bu arada şunu konuşmayacağım. Belki yapabiliriz. Ama bu bir araba oyunu ve araba oyununda Pilgrim, Milgram'ın ne işi var yani? Ama bir yandan da iyi oluyor. Silah mı oynuyor, oynuyor bu? on beş tane vurduk. Hadi az kaldı. Neyse kazandık. yirmi iki bin, ha, yirmi beş bin verdi. Tamam tamam iyi. Neyse arkadaşlar, yeni bir polis görevi var diyor bana. O zaman yaparız kardeş. Bu neymiş? Pilgrim yani. Yine mi? Diyecektim ki hemen arabama bir bineyim. Binebilir miyim kardeş? Sağ ol. Herhalde her bir bölümümüzde artık şey yapabileceğiz arkadaşlar. Araba alabilecek miyiz bilmiyorum ama burada sırf artık polis görevi, bu videomuz sırf polis görevi olacak büyük ihtimalle. Başla abicim. Hemen. Ha, iki yap. Aç ışıkları. Let's go. Tamam, dengeni koru. Kusura bakmayın, şu anda birazcık çirkin sürüyor gözükebilirim. Ama oyun acayip güzel bir şey bu arada arkadaşlar. Bas gaza dayı. Oo, saldırganı durdur mu? Abi iki saldırgan var. O önümden geçiyor. Suçlular yerini durabilir misiniz?
Hayrınız olur bana. Sizi kovalamak istemiyorum. Çünkü çok sinir bozucusunuz. Birinizi alana kadar canım çıkıyor, bir de iki tane. Bas gaza. Tekte, tekte. Hadi. Ya önümden geçti ya. Bu nasıl olur ya? Vallahi ya. Sana çok kasıyor oyun. Siz nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama. Hadi abi hadi. Yaparız. Hadi. Şu anda bütün şeyleri yıktım. Ya abi. Yerinize durur musunuz? Abi adamlar durursa saldırganları durdur. Şeyi niye versin? Hı? Bak bak bak. Al. Hadi ya. Bir canı kalmış onun. Ya bir git ya. otuz yedi saniyede nasıl alayım ben ikisini de? Alta girmiş o. Mecbur birisini almam lazım ama. La. Kayıp. Öldük. Devam et. Garajı aç. Maalesef full polis görevi yapamıyorum. La aç ya. Nasıl bir şeyler ya. altmış dört. Polis şey yapmayacağız. Polis görevi yapmayacağım. Vazgeçtim. O Pilgrim muydu neydi, onu yapmaya da devam edelim bence arkadaşlar. Ne dersiniz? O bence güzeldi. Ama oha. Boşuna girmişiz buraya. Neyse. Pilgrim'a doğru gidelim. Bu ne lan? Çöp kutusu. Evet, çöp poşeti, pardon. Yanlış söyledim. Hemen buradan devam edelim. Ablacığım kalk bir. Önüne bak.
Ee, bu ne bu ya? Ne kornaya basacağım? Ben nereden kornaya basacağım Allah'ım? Tamamdır. Dur. Piglon'a gir. Piglon yani. Boşver. Süre bitmiş yani. Takibe mi girsek? Bence girelim çünkü polis görevi bayağı para veriyor. Başla. Bu sefer yapacağız arkadaşlar. Çarpacağız. Hepsinin işini de bitireceğiz. Hemen bas bakalım. Hemen gidiyorum olay yerine. Burası da mafya görevi arkadaşlar. Şuradan böyle dönelim. Sizi uzun yoldan götürüyor olabilirim. Ama bilin ki burası daha şey olacak çünkü adamları bir nevi üzerimize doğru gelecek. Neredeler? Lan saldırganlar yok. Arkamızdalar. Oğlum. Bak arkamızdalarmış. Biz fark etmemişiz. Ya gösterme o ikinci level bilmem ne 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 neyi. Görevdeyim şu anda. Saldırganlar nereye nereye? Nereye abicim? Hı? Şimdi kaçacak bir yeriniz var mı? Düz yola gelin. Adam sana saptırmayacaksınız. Tamam gördüm seni. Ya. Ya bir kalk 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 kalk. beş kilometre oldu diğeri ya. Diğeri nasıl bu kadar hızlı oluyor anlamıyorum yani. Ama ben de kaçsam benimki de. Ya bu ne ya? Lan bitti lan senin için. O manevrayı nasıl yapıyor anlamıyorum. Bas gaza hadi bas bas. Turbo. Turbo da yok.
Bir bassam sana sen göstereceğim sana kaçmak nedir. La sinirlen la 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 bak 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 bak. Ben çıkıyorum kardeşim ya, bu ne? Görevden çık. Vallahi ya. Geri gel geri. Birader kaçış yapacağız bize. Yani yanlış oldu buraya. Yani mafya görevi yapalım, ben de bilmiyorum. Takip mi bu? Bu ne, polis görevi? Kaza. Bir sürü polis görevi var. Peki. Polis. Full polis yapıyoruz, farkında mısınız? Yani. Hedefe gidiyorum. Bas gaza. Burada mı? Saldırgan. Polis lan o. Biliyorum. Yat lan yere. Oğlum. Oğlum niye yapıyorsun ya? Bak kafanı kafa atarım sana tipsiz maymun. Gel lan. Bekle bekle bekle. İçeri girdin mi şerefsiz? Gir içeri. Girdin he? Hain polemon. Sen hemen hedefe götüreyim, hapse götüreyim seni. Az bir hedefmiş yani kilometre. Bir kilometre. Bir kilometre nedir yani? Öyle söyleyeyim size. iki yüze getiriyor mu? Sana iki yüz basayım mı? Senin için iki yüz basayım. Oldu. Şimdi bak seni ana caddeden götüreceğim. Kıymetimi bil. Çok vefalı bir polisim ben. Seni böyle çimenlik yerlerden götürüyorum ki son kez için açılsın, ferahlasın ki beni şikayet etmeye demesin ki. Neyse boş ver, boş boş konuşuyorum şu anda. Tamamdır. Bravo dedi.
Hemen bir yakında mafya görevi falan varsa mafya görevi falan yapalım. Vardır. Vardır kesin. Şuradan girelim buraya, mafya görevini de yapalım. Sonra videomuzu bitirelim. Aha valla polis. Mafya görevimizi nasıl yapacağız? Yanlış yere girdim şimdi. Hemen şu kuralı çiğnememeliyim. Yoksa polis beni yer. Daha polisin alanına geçmediğim için şey, aa, kaçış var. O zaman direkt kaçış yapıyorum ben. Hani oğlum. Hı. Yap. beş bin gerekirse on bin ver, ben gene yaparım. Oğlum polis, bu arabayı sen hiç tanımamışsın. Hemen kaçış da yapalım, sonra videoyu sonlandıralım. Ama burada yavaşla biraz. Daha geçemedim orayı ya. Geçebilseydim çok güzel olacaktı. Polis yetişemedi bu arada. Bir modunu da açalım. Kapat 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 kapat. Şimdi polis yetişecek. Evet. Sonraki burası ve bitti. İşte bu. Hemen bir depolara falan bakalım. Mesela şu depoyu satın alabiliyor muyuz? Hemen bir bakalım bu garaj. kırk beş bin üç araç gidiyor. Alınır mı? Yani alınır ve alalım hemen. Tamamdır. Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum, unutmayın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Good bye.